Olsun, yıldız seni yüceltmeye antlar olsun. Candan açtık yere karşı bir savaş, ey bu yolda and içen genç arkadaş, öğren öğret hakkı halka gürle coş, durma durma koş.
Sayın konuklarımız, açılış konuşmasını yapmak üzere Yeni Kuşak Köy Enstitüler Derneği Düziçi Şube Başkanı Doktor Selahattin Beyaz'ı kürsüye davet ediyorum.
Düziçi Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği, Adana Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği, Düziçi Şubesi, Eğitim İş'le birlikte düzenlediğimiz seksen dördüncü yılı kutlamalarına hoş geldiniz. Eğitim Sen, DİSK Emekli Sen, Atatürkçü Düşünce Derneği'nin Adana, Osmaniye, Düziçi Şubesi üyeleri, Atatürk'ün askerleri, hoş geldiniz. Eğitim Sen, DİSK Emekli Sen, Düziçi Halk Derneği, Atatürk'ün Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi ve üyeleri hoş geldiniz. Adana'dan, Osmaniye'den, Gaziantep'ten, Hatay'dan ve yurdun her köşesinden gelen, hiçbir zaman bizi yalnız bırakmayan köy enstitüleri, sevdalıları hoş geldiniz.
Yurdumun güzel insanları, Atatürk'ü senin yüreğinden silmeye, seni ondan uzaklaştırmaya çalışan karanlık bir zihniyet iş başında olsa da sizler otuz bir Mart seçimlerinde karanlığı değil aydınlığı seçtiniz. Çünkü Atatürk aydınlık demektir. Atatürk bize sürekli öğrenmeyi ve bilimden başka hiçbir öğreticiyi tanımamayı, tanımamayı öğütler. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir der. Artık her şey gün gibi ortada. Ülkemizin bu karanlık durumdan çıkışı ancak Atatürk'ün altı ilkesinin hayata geçirilmesiyle ve köy enstitülerinin eğitim sisteminin günümüzde uyarlanarak tekrar uygulanmasıyla mümkündür. Köy enstitülerinin programı bütün meslek okullarında, meslek yüksek okullarında, üniversitelerin birçok bölümlerinde uygulanabilir. Bu nedenle yaşasın Atatürk, yaşasın Cumhuriyet, yaşasın köy enstitüleri diyorum. Teşekkür ederim.
Evet, Sayın Doktor Selahattin Beyaz'a teşekkür ediyorum. Konuşmasını yapmak üzere Adana Şube Başkanı Profesör Doktor Ali Kocabaş'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli arkadaşlar, Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği Adana Şubesi olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu okula her gelişimde hep kendi okulum Isparta Gönen İlköğretmen Okulu aklıma geliyor. Çünkü çok benzer binalar, benzer ruh hali, benzer yaklaşım. Bugün Köy Enstitülerinin kuruluşunun seksen dördüncü yılı için buradayız. Aradan geçen kapatılışından sonra, geçen yetmiş yıldan sonra hala bu kadar insan toplanabiliyorsa, hala bugünü anma gereği hissediyorsak bir ihtiyacın göstergesidir. Çünkü köy enstitüleri bize demokratik, laik, bilimsel, eşitlikçi, karma eğitimin ne kadar başarıyla bu ülkede, bu coğrafyada uygulanabileceğini göstermiştir. Zannediyorum bizim de yapacağımız bundan sonra bu ilkelerin hayata geçirilmesi için mücadele etmek, nostaljiye ya da melankoliye düşmeden bunun için çaba göstermektir. Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği de bu amaçla kurulmuş bir dernektir. Onun için yapacağımız mücadele bu ilkeleri benimsemiş iktidarların, partilerin iktidara gelmesini temin etmek mücadelesidir. Bunun için mücadelemiz hepimiz açısından hayırlı olmasını diliyorum. Umarım en yakın sürede başarıya ulaşırız. Hepinizin Kanser Günü'nü kutluyorum. Teşekkür ederim.
Ali Kocabaş hocama teşekkür ediyorum. Konuşmasını yapmak üzere Yeni Kuşak Köy Enstitüler Derneği Mersin Şubesi'nden Abidin Kul'u kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli dernek başkanları, değerli öğretmenlerim, değerli abilerim, dönem arkadaşlarım, hepinizi Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği Mersin Şubesi adına ve şahsım adına Düziçi İlköğretmen Okulu'nun son mezunu olarak saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Köy Enstitülerinin kuruluşunun yıl dönümünde uzun bir aradan sonra sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyuz. Köy enstitüleri sadece bir eğitim kurumu olmaktan ziyade bir ülkeyi baştan aşağı değiştirebilen, dönüştürebilen bir anlayışın ortaya çıktığı eğitim sistemidir.
Köy enstitüleri Türkiye'nin kendi öz kaynaklarından yerli ve dünyaya örnek olan üretken, eleştirel ve tartışmaya açık, özgür, kamusal, nitelikli demokratik eğitimin yapıldığı, iş içinde eğitim, eğitimle işin birlikte yürütüldüğü çok nadir eğitim kurumlarından bir tanesidir. Ama okuluma her geldiğimde büyük bir mutlulukla bu kuruluş yıl dönümünü kutlarken her geldiğimde de bu binaların durumunu gördükten sonra yaşamış olduğum üzüntüyü anlatmam imkansız. Nasıl olur da bir ülkenin en değerli eğitim kurumları bu şekilde harap edilir? Bunlar köy enstitüleri Cumhuriyet'in bir kültür devriminin sonucudur. Aslında köy enstitülerinin mimarı Mustafa Kemal Atatürk'tür. Elbette Tonguç Baba'yı, Hasan Ali Yücel'i ve İsmet Paşa'yı da unutmamak gerekir. Onlar bu aydınlanma uğruna ömürlerini bu kurumlara verdiler. Ve kısa zamanda on yedi bin üzerindeki yetişen öğretmenler Anadolu'nun en ücra köşelerine ışık saçtılar. Elbette köy enstitülerinin bu anlayışı egemenlere, toprak ağalarına bir tehdit oluşturuyordu ve kapatılması gerekiyordu. Ve de bu süreç başlamış oldu. Ama köy enstitüleri ruhu ilköğretmen okullarında da devam ederek ve köylerde kendi varlığını, kendi anlayışını ve düşüncesini, sistemini halkla birlikte bütünleştirdi, üretti, yarattı ve değer kattı. Bu anlamda bu eğitim kurumları bizim dünyanın örnek aldığı